yüz Baby Challenge'dan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şehrazat yeni bir güne uyandı. Sabah sekiz yirmi beş. Evet, hamile gördüğünüz gibi üçüncü trimester'ında zaten şu an. Çocuklarımızın e, gelişimleri hızlı ilerliyor. Şöyle göstereyim. İşte ne kalmış? Yürümesini ve e, düşüncesini geliştirmesi lazım. Bunlar ikide. E, burada da ne lazımmış? Imagination ve yine yürüyüşünü geliştirmesi lazım Movement'te. E, tamam, okey. Çocuklar uyanınca onların da ihtiyaçlarını karşılarız. Annemiz ne durumda? Annemizin yemek yemesi lazım tabii ki. Hemen e, yesin. Yesin. Şurada ne var? Hazır bir şeyler var. Alsın, tamam. Pasta almıyor. Olabilir. Pasta da alabilirdi. Okey. Şöyle biraz da hızlandıralım. Ee, yavaş ilerlemeyelim. Ee, bak çok kırmızı bir balona döndü. Bir an önce de tuvalete götürmemiz lazım kendisini. Yemeğini yer yemez hemen de tuvalete koşsun. Evet, hadi koş bakalım. Koş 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 koş. Aferin. Ondan sonra ne yaptıralım sana? Aslında bir de duş da alabilirsin sen. Duş da al, take a shower diyelim. Ondan sonra seni de e, çocuklarınla da konuşalım da bari e, sosyalin de artsın. Bu arada şey gelmiş, e, mail geldi diyor. Hemen maillerimize bakıyoruz. Get mail diyoruz. Ne gelmiş olabilir ki mailde? Bakalım ne var? Oo, bir sürü bir şey geldi. Bunlar ne ya? Aman tanrım, bir sürü oyuncak geldi. From an adoring fan gelmiş. To Dilara Erguvan için diyor. Dilara'ya gelmiş. Dilara öldü ya. E, ölmedi, yaşlandı ve bu evden ayrıldı ya. Aa, ona mail gelmiş. Enteresan. Ee, hem de fanından gelmiş. Çünkü neden? Ee, resim yapıyordu ve hayran kitlesi vardı. Ee, biz de şimdi Şehrazat'ı aynı yoldan ilerletiyoruz. Abstract Paint yapsın. Birkaçtı yeteneği hiç hatırlamıyorum ki. Painting'de beşinci level'daymışız. Tamam, okey, olabilir. Ee, bir fotoğraf tamamlasın. Tamam, ikinci. Çocuklarımız da iyi uyudu he. Çocuklar kalkın ya. Tuvaletiniz gelmiş. Bak hadi gel burada potini yap. Sen de aynı şekilde kalk ve artık uyan. Sen de potini yap. Ondan sonra size de yemek çıkartayım. Yemek de yiyin. Ee, Hemen şöyle open diyelim şunu. Ee, bunu alalım. Böyle bir yerlere koyalım. Şöyle yere bırakayım şimdilik. Yerden alabilirsiniz. Tamam. Gel bakayım tatlım. Al bunu ye. Ondan sonra e, sen de kardeşini takip et şimdiden. Sen de bir tane al. Evet, hadi bakayım. Oturun koltuğa. Sonra ben de onu kaldırayım dolaba gerisin geriye. Şöyle tamam, birer parça aldınız. Anneniz ne yaptı? Resmi tamamladı mı? Tamamlamış ama çok kötü bir resim. Addison Erguvan arıyor. Şu anda boş verir. Aslında bak, boş vermeseydi miydi? Konuşmaya ihtiyacımız vardı. Biz paint yapmaya devam edelim. Ee, ne yaptın çocuğum? Niye oraya gittin? Ha, onu koydun. Ee, şimdi senin neye ihtiyacın vardı? Thinking. Yani şu şekilde. Hemen senin thinking'ini geliştiriyoruz. İşte play sim e, shape oynadığın zaman o gelişmiş olacak. Senin ne gibi bir eksiğin vardı yavrum? Senin imagination, lama oynayacaksın sen de değil mi? Lamaydı. Evet, lama. Tamam. O zaman bunları birer birer de gönderelim böyle. Bize artı otuz milyon gelsin. Bunu da atıyorum. O da gitti. Ee, güzel bir resim yaptın Şehrazat. Ah, Şehrazat'ın tuvaleti gelmiş. Doğru, onu unuttuk. Hemen şöyle Celtic Collector diyorum, satıyorum. Ve sattım. Evet, tamam, o da bitti. Ee, enerjisi düşük. Çocuklar kendi yeteneklerini geliştiriyor. Biz de temizlik yapalım o zaman. Şöyle polish diyelim. Temizlik yaparken gördüğünüz gibi fitness skill'i de artıyor. Tamam, bunda bir şey var mı? Yok. Okey o zaman. Ee, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bak daha fazla şey yapacak bir şey yok derken hemen tavşan çıktı ve temizlik ihtiyacı doğdu. Temizlik yaptıralım. Evimiz gerçekten pırıl pırıl. Ee, buraya bir gelelim bakalım. Biz şunlara bir bakalım. Böyle kirlenen, pislenen bir şey var mı? Ee, renginden anlayabiliriz en azından. Bu arada ne oldu sen şimdi? Ha, her an doğabilirmiş çocuk. Çok iyi. Ee, şöyle gel bakayım Şehrazat. Tamam. Burada rengi değişen bir şey göremiyorum ben kirlilik açısından. O zaman e, sen birilerini ara. Seninle birilerini arayalım. Addison'u aramıştı mesela bize. Onu arayalım. E, bari e, social'ın da olsun.
Sawa. Skiba Glanide Veruda.
Çocuklar da kendilerini geliştirmeye devam ediyorlar. Ee, yüzde elli yedi olmuş senin. Senin de yüzde altmış dört. Okey, tamam, böyle devam edin.
Ee, konuştun mu? Şehrazat ne çabuk konuştun. Ee, yine tuvaletin geliyor senin. Sen hemen tuvalete gir. Aslında uykun da geldi senin. Sen bence çocukların kendi başına eğleşirken sen burada biraz uyuyabilirsin. Ee, uyu. Ben de şöyle biraz daha e, zamanı üçüncü seviyeye alayım, hızlandırayım. Çocukların e, yeteneklerinin gelişme barına bakalım. Aa, dolabımızda kokuşan bir e, yemekler var. Onları da temizletiriz. Ama Şehrazat biraz uyusun. E, bence gece yarısı doğuracak yine. Zaten saat sekize ilerliyor. E, evet, yani gece yarısı olmak üzere. Çocuklar yeteneklerini geliştirdiler. E, kızım sen e, duruyorsun şimdi. E, devam etme. Tuvaletin geldi çünkü. Gel tuvaletini yap. E, çocuğum sen de duruyorsun. Senin de kesinlikle bence tuvaletin gelmiştir. Şöyle biraz da yavaşlatalım süreyi. E, sosyal ihtiyaçlarınız da var aslında. Ama tuvaletinizi yapın şimdi. Sosyal ihtiyacınızı yarın gidereceğim. E, bence siz de yatabilirsiniz. E, uyku önemli. Sen de e, tuvaletini yap yavrum. İsimleriniz neler peki sizin? Like Fightness'tan hoşlanıyor muymuş Hakkı? Ama hoşlansa ne olur, hoşlanmasa ne olur? O çoktan evimizden gitti. Bizim evimizde şu an Donald ve Blanca var. Okey, Donald'ı da yatırdık. İsimleri zaten hiç hafızamda tutamıyorum. Ee, herkes uyuyor olmasına rağmen niye sürem hızlanmadı? Ee, çünkü bir yerden ses geliyor. Yine bu Vladislaus gelmiş. Ee, sen şöyle sen Tom diyelim biz sana. Dedik bu arada demez olaydık. Hemen şey uyandı. Şehrazat uyandı. Yine tuvalete koşturalım Şehrazat'ı.
Uh-huh, gosh.
Bence Şehrazat artık doğurmalısın. Hadi bakalım. Ee, kaçıncı çocuk? otuz dört Dilara. Sen bir iki doğurdun ama hani uzaylıdan doğurduğun için onlar dört sayılır. otuz sekizdi. Okey, güzel. Bir yarısına bile gelemedim oyunun. Gel sana bir şeyler yedireyim. Ama önce burayı bir temizliyoruz. Gel bakalım, temizlik yapalım.
Baya.
Evet, işte o dediğinden. Şimdi bir dolabı açayım bakayım ne göreceğim, ne var ne yok. Ee, dolabımda iyi bir şeyler var. Hemen şuradan bir şey alsın. O neyse artık. Ne yemeği ki o? Onigiriymiş. Ha tamam. Ha, tamam, çok beğendim. Hadi tamam. Hadi ye çabuk. Artık doğurmalısın. Doğurmanın için sabırsızlıkla bekliyoruz e, Şehrazat. Gel biraz bari televizyon izle. Ya şu premieri izleyelim seninle. Gece iki olmadan bari en azından onu. O değil mi? Evet. Sezon premier. Umarım tamamlayabiliriz.
Uh-huh. Nobi? Uh-huh.
Ben de izliyorum bu arada. Evet. Güzel.
Uh-huh.
Ah! Premier bitti. Neyse, izlemeye devam etsin. Bir şey kazanamadık bunda ve o da bitti zaten. Finish oldu. Tamam, harika. Ee, televizyonda kendi kendine kapadı. E, ne yapacağız biz seninle Şehrazat? Sen doğurmadın da. Hadi gel o zaman şunları temizleyelim seninle biz. Polish diyelim. Bunda varmış. Bunda yok. Okey. Bunu da temizle. Hadi sen doğur artık. Hmm. Güncellenmesi mi gerekiyor bunun? Bir şey olması lazım herhalde. Bilmiyorum şu an. Benim şöyle have baby diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz ama yine tuvaletin geldi senin. Tuvalete git. Bunlarda ne var? Evet ya, artık doğurmalısın sen. Hadi ama evet. E, gone into labor diyor. Hemen buraya geliyoruz. Have baby diyoruz. E, hemen e, ne şimdi şöyle e, kalemimi açıyorum. Not defterimi alıyorum yanıma. Çocuklarıma isim. E, hangi babadan da onu bile hatırlamıyorum. E, bir tane boyumuz oldu. Kimden oldu acaba? Ben onu merak ediyorum ben. Bu çocuklar kimden? Ben not defterime de yazmamışım ki. Ee, vallahi birinden oldunuz. Ama bilmiyorum şimdi. İsim. Travis. Tamam. Travis ve bir tane de kızımız oldu. Demi.
Oh.
Hmm, çocukların babalarına bakmamız lazım.
Umfra. Um.
Ama henüz seçemiyorum. Tamam. Hangisi ağlıyor? Bu ağlıyor. Hemen ona e, memeden e, mama veriyoruz.
Revuda.
E, şimdi kimin çocukları oldu ya? Bunlar kimin çocukları?
Amudio.
E, yani hayret. E, not defterime şey almışım mı? Not almışım ama. Evet, şöyle seçiyorum. Şu kimmiş? Knox'un çocuklarıymış. Hemen şuraya yazıyorum. Demi. E, bu kim? Bu ne, ne ki bu? E, gözleri siyah olduğuna göre o bir vampir herhalde. Demi ve Travis oldu. Bunlar da çarpı iki sayılıyor. Yani dört dört sekiz çocuk olmuş oldu. otuz dörtte kırk ikinci çocuğum oldu. Harika.
Pomeray.
Hızla devam ediyoruz. Evet.
Uh.
Bak ağladı, gördün mü?
Harry.
Bunun e, diaperini değiştirmek lazımmış. Bak bu kardeş ne kadar güzel uyuyuverir. Şey, ona da böyle bir şeyler yapsak iyi olur. Böyle bir konuşalım onunla.
Oh, oh, very
E, baga falan girdiyse en azından e, şey olmuş olur.
Nick.
Bak e, hoşlanmadı. Ya cuddle diyelim, sarılalım.
Oh, Balaneb.
Ama o da ağladı. Onu da hemen besleyelim.
Vo.
Kardeşini uyandırmadan besleyelim.
Effijoy.
Sonra onu da şey yapmamız lazım tabii ki. Altını değiştirmemiz lazım kesinlikle. Ee, yine bir şey, Love Day. Sevgililer günü yani bugün. Ağlayacak mısın bebiş? Hadi ağla. Bak seni tepende bekliyoruz. Bakayım. Hmm, yani hiç babaya benzemişmemişler mi bilemiyorum. Hadi ağla. Ağla çabuk. Çocuğa baskı yapıyorum şu an, psikolojik baskı. Ağlamalısın çocuk. Hadi ağla. Ağla bak, tepende bekliyorum. Bak yoksa yatıp uyuyorum. Bak diğer kardeşleriniz ne güzel yatıp uyuyor. Ağlasana lan çocuk. Aha. Bir dakika, bunlar kalktı. Çünkü çok açlar. Oo, biraz o zaman oyunumu yavaşlatayım. Şuradan mama çıkarmam lazım. Open diyorum. Çocuklara peynir çizi veriyorum böyle. Tamam gel yavrum, al sen bunu al. Sonra ne oldu? Niye annenden yardım istiyorsun? Anlayamadım. Sen gel bakayım buraya tontişim. Bunlar çok acıkmışlar ya. Niye böyle olmuşlar? Niye git? Ama gerçekten sabahında yedi buçuğmuş. Çok normal. Bu çocuklar uyanık. Okey. Ee, yani kız nazlandı tabii. Bak annesinden yardım istedi kalkmak için. Bak ve e, çocuğu da geçti. Hızlı yürüyor. Nam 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 nam. Evet tatlım, al bakalım. Sen de aç mısın? Sen de açsın aslında. Gel bakalım, senin de karnını doyuralım Şehrazat. O zaman bunu kaldıralım. Sonra biz seninle yemekler yapalım. Ee, bence bu zırıldamaya başladı. Çünkü onun altını değişmesi gerekecek. Tamam, sen şimdi onun altını değiştir. O zaman yavrum, kuşum sen gel tuvaletini yap. Sonra sizi bir de anneniz yıkasın. Ee, sen de bence tuvaletini yapabilirsin buraya. Sonra birbirinizle biraz konuşsanız e, çok iyi olacak. Ya da ne bileyim bununla konuşabiliyorsanız bence bununla da konuşabilirsiniz. Sen ne yaptın şimdi? Hiçbir şey yapmadın. Bakayım ne kadar konuşacaksın sen onunla. Sosyallen artacak derecede yapacak mısın? İletişim yapamayacaksın. Tamam gel o zaman sen e, oyuncaklar hakkında kardeşinle konuş. Biz de bunu temizleyelim. Çocuklar da komik oluyorlar böyle sesleri hızlı bir şekilde. Tamam, ona da böyle talk diyelim. Biraz iletişim kuralım. Bununla da iletişim kuralım. Ee, evet bakayım. Aa, iletişimimiz çok düşük ya. Çok da değil de kız çok kirli. Bence biraz iletişimlerini kurtarsınlar. Özellikle bu çocuk. Ee, onların zaten birer tane yetenekleri kaldı. Hangi yeteneğini kaldı senin? Yürüyüş. Tamam, hemen sana böyle bir e, Blick Block Baby diyoruz. Sen Blick Block Baby oynuyorsun. Senin neyin kaldı? Senin de yürüyüşün. Al sana da Blick Block Baby oynatacağız. Al sen de oyna, evde konuşun bu kendi aranızda eğer konuşabiliyorsanız. Ee, hangi çocuk ağlıyor? Bu ağlıyor. Çünkü bence acıktı. Yine onu besliyoruz.
Bak hemen e, sesini kesti. Görüyor musun? Açayı oynamaz misali. Şimdi artık uyuyabilir. Evet, o da uyudu. Bence e, Şehrazat da yatsın, uyusun. E, bu çocuklar niye şeyleri dolmuyor? Evet. Bakayım yüzde otuz üç. Bak yani hemen daha bismillah. Bu zıvıldadı yine. Niye çocuğu mu ağlıyorsun? He? Niye anneyi yoruyorsun?
Oh, S M S Pimba.
Bak parenting skill'i üç oldu Şehrazat'ın. Bu da mı ağlamaya başladı?
Bahi.
Bir şeyler de drink drink dedi. Yoksa siz mi geliştirdiniz yeteneklerinizi? Ee, Kenji Nishimura boş ver şimdi. Bizimle ilgilenmesen. Seni de birazcık böyle kucağımıza alalım.
Oh, Amu. Oh, Yumbala. Bahi. Yangi.
Ne alemdesiniz çocuklar? Bakayım. Ay, hijyeniniz şey olmuş. Senin ha, Communication. Bence Communication sizi e, bu yetenek konusunda etkiliyor sanırım. Öyle hissettim şu an. yüzde ellisin. Sen de yüzde ellisin. Başa baş gidiyorsunuz. Bu da bence ağladı, ağlayacak. Evet işte ağladı. Gördünüz, hemencik bunu da karnı doyuruyoruz. Ee, bizim Şehrazat'ın da tuvaleti geldi. Sonra Şehrazat'ın tuvaletini yaptırıp onu da biraz e, yatırıyorum. Ama yatıramıyorum. Çünkü bu çocuğun altının değişmesi lazım. Ee, bunun da altı değişmesi gerekir mi bilmiyorum ama o arada kesinlikle yatıracağım. Yatman lazım. Şehrazat nereye kayboldun kızım? Bak Şehrazat çok bitkin artık. Ayakta durmaya takat yok. Gel yat uyu. Ee, çocuklar siz ne yaptınız? Ee, hijyende kurtarırsınız. Sıkıntı yok. yüzde yetmiş beş falan diye umdum ama yüzde yetmiş. Sen yüzde yetmiş alsın. Az önce yüzde elli elliye kafayadınız. Erkek olan çocuğumuz. E, neydi adın senin yavrum? Donald. Daha zeki demek ki diğerine göre. Tamam. Şehrazat'ım sen de uyu. Bir kahve makinemiz olsaydı aslında kahve makinesi de koyabiliriz eve. O da onun uykusunu şey yapar. Ee, sonra çocuklara birer doğum günü yaparız ve bölümü de sonlandırırız gibime geliyor. Değil mi Şehrazat'cığım? Bakayım. Evet, biraz toparladın uykuyu. Hatta uyku o kadar hoşuna gidiyor ki fan da artıyor sende gördüğüm kadarıyla. Çocuklar siz ne alemdesiniz? Yetenek konusunda. Hadi bakayım biraz daha sıkın dişinizi. yüzde seksen dokuz. Ve aferin, bitirdin. Artık senin tamamen büyüme vaktin. Ama öncesinde open diyorum. Buraya bundan çıkartayım. Ve sen gel al bunu.
Ben de şunu bir atayım. Ee, bak çocuğun biri uyandı. Birazdan anneyi rahatsız edebilir. Tatlım sen de artık geliştirdin. Tamam sen de geliştirdin. Aa, bu bozuldu ama bu yemek. Yeme tatlım. Yeme, aferin, bak ne kadar zeki çocuk. Yememesi gerektiğini biliyor. Onigiri de tamam varmış daha bunda. Ee, bundan al. Gel sen de tatlım bundan al. Ee, Japon kültürüyle büyüyün. Evet bak birisi ağlamaya başladı. Çünkü bu ağlıyor. Hemen altını değiştiriyorum.
Fenoi Kira.
Altını değiştirdim. Tamam annecik sen şimdi bunu kaldırıyoruz. Ve open diyoruz ve pastayı çıkartıyoruz dışarıya. Çünkü çocukları artık büyütebiliriz böyle. Tamam harika. Zamanı da biraz yavaşlatalım. Sen şimdi anneden yardım isteyeceksin büyümek için. Sonra da Donald'dan e, bu talebi yapacağız annesine. Hadi bakalım.
Oh, Riz.
Evet.
<laughs>
Şimdi kızımız neydi bu kızın adı? Ee, Blanca büyüyor.
Oh,
Tamam Blanca büyüdü ama bir kere sallıyoruz bunu da böyle. Habire hepsine yetenek kattık böyle. Ee, tamam. Şimdi seni yatırabilirim artık. Gel bakalım hemen yat uyu. Çünkü uykun da yok aslında, tuvaletin var. Gel bakalım hemen tuvaletini yap. Ee, çocuklarımızda bir sorun yok. Ee, annecik sen buna bir mum ekliyorsun. Sonra bu çocuğumuz için doğum günü yapıyoruz. Onu da büyütüyoruz.
oh.
Tabakları da atalım. Hadi bakalım. Hangi çocuğumuz ağlıyor? Bu ağlıyor galiba. Ağlasın, devam etsin. Kızım sen ne yaptın? Tamam, aslında sen artık duşta alabilirsin. Büyüdün. Ve sonra da hop cup yatağa. Ee, sana da aynı şekilde yine yetenekten gidiyorum. Böyle bir tane tıklıyorum. Tıklayamadım bir türlü. Ondan sonra okey diyoruz. Ee, anneye hemen buna mum eklettiriyorum. Bu çocuğun da tuvalet ihtiyacı var. Gelsin buna tuvalet yapsın. Duş alsın. Ve gitsin yatsın. Hastamızı kaldıralım. Hangisi ağlıyor? Bu mu ağlıyor? Tamam. Mama istiyor kesinlikle. Hadi gel bakalım, hemen mamasını veriyoruz.
Zamoiza. Effijoy. Zozol. Amudio. Wevu.
Mamayı yedi. Tamam.
Darn. <laughs>
Ama yine ağlıyor. Niye? O zaman biraz sevgiye ihtiyacı var demek ki.
Oh.
Çözemedim ama şöyle bir daha bir de şöyle ona sevimsiz suratlar yapalım.
Oh. Irish.
Çocuğum sen ne oldun?
Yeah.
Hadi artık yatmalısın.
<laughs> Yumbala
Tamam, fazlaca şımarttık diye düşünüyorum çocuğu. Değil mi? Yani hemen hemen öyle oldu. Ee, hemen altını kirletti. Şimdi onu şey yaparız. Bence bu çocuk da bug'a girdi. Bununla da biraz ilgilenelim. Şöyle hızlı bir şekilde.
Oh, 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 Grelmi. Oh.
Tamam, onu da alalım böyle kucağımıza. Evet. Tamam, iyi oldu. Şimdi televizyon izleyebiliriz. Var mı bir yaramazlık sizde? Yok. Tamam. E, Watch T V diyorum. Çünkü fund seviyemiz düşük. Bu çocuğumuz uyudu. Bu da birazdan uyur diye tahmin ediyorum. Hem besledik hem altını temizledik. Dilara'yı da böyle... Aa, Dilara dedim. Dilara bizi andı dermişim. Şehrazat'ı böyle lafını doldurması için televizyon karşısına oturttum. Ve bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.